Merhabalar herkese. İş yönetimindeki zaman planlamasını sağlamak amacıyla kullanılabilecek Gantt bileşeninden bahsedeceğim bu videoda. Öncelikle Gantt bileşeninin web üzerindeki görünümlerinden bahsedeceğiz. Sonrasında tasarım aracında bileşenin detaylarına bakacağız. Özellikleri gösterebilmek adına burada dört farklı Gantt bileşeni konumlandırdık. Öncelikle direkt boş gelen bileşenden bahsedeceğim. Şu an bu ekran üzerine yeni görev atamaları oluşturacağım. Yeni görev ekle, yeni görev ekle, yeni görev ekle diye birden fazla görevi peş peşe ekleyebilirim. Veya tek tek de ekleyip düzenleyip tekrar ekle, tekrar düzenle şeklinde de ilerletilebilir. Her bir görev eklendiğinde sabit bir isimlendirme olmaz, unique bir isimlendirme olur. Yeni görev bir, yeni görev iki, yeni görev üç şeklinde. Ama bu görevlerin ismini değiştirebiliyorsunuz. Nasıl yapıyoruz? Üzerine çift tıkladığınız anda güncelleme ekranımız açılıyor. Burada bir başlık atama kısmı, görevin başlama ve bitiş tarihini tanımladığınız alanlar, tamamlanma yüzdesi, yani şu an bu görev üç günlük bir görev ama henüz kaçını tamamlamışızı görebileceğiniz bir yüzde. Burada da elli, altmış, yetmiş gibi değil, sıfır virgül beş, sıfır virgül seksen dokuz şeklinde değerleri yazmanızı bekliyoruz. Bir de genel bir açıklama alanı, görevle ilgili bir bilgilendirme bölümü şeklinde düşünebiliriz. Örneğin analiz diyelim bu görevimize. Başlangıç ve bitiş tarihi de altısından dokuzuna olsun. Analiz süresidir şeklinde bir açıklamada yazdım. üç günlük olacak şekilde pazartesi, salı ve çarşambayı kapsayan bir görev oluşturmuş oldu. Üzerine geldiğimizde title'ı, start date ve end date bilgilerini sizlere gösteriyoruz. Tabii ki her zaman tarihlere müdahale etmek istediğinizde ya da tamamlanma yüzdesine müdahale etmek istediğinizde çift klik içerisine girip düzenleme işlemi yapmanıza gerek yok. Bu task'ı sağa sola sürükleyerek farklı günlere ya da haftalara taşıyabilirsiniz. Veya genişletme işlemiyle şu şekilde bir tarih aralığında olsun düzenine getirebilirsiniz. Tamamlanma kısmında alt tarafta bir üçgen göreceksiniz. Bu üçgeni ileri çektiğiniz anda bakın tamamlanma yüzdesidir. Rengi de zaten değişiyor. yüzde elli dördü tamamlandı, yüzde elli altısı tamamlandı şeklinde tamamlanma yüzdesini de yine içeri girmeden tarif edebiliyorsunuz. Görevi silmek istediğinizde üzerine geldiğiniz anda bir çarpı butonu göreceksiniz. Buna basıp görevi silmek istediğinize emin misiniz diye bir soru çıkıyor ve tamam dediğinizde görevi silmiş oluyorsunuz. Analiz aşamasıyla görev üçün arasına yeni bir görev eklemek istediğiniz zaman analize veya görev üçe tıkladığınız senaryoda yeni görev ekle butonuna bastığınız anda aşağı ekle ya da yukarı ekle seçeneği çıkıyor. Yeni görev üçün üstüne ekleyeceğim için yukarı ekle butonuna bastım ve bakın görev bir olarak benim görevimi oluşturmuş oldu. Çift tıkladım. Yazılım geliştirme şeklinde bir görev bu da. Bunu da bu tarihe kadar atayalım. Bu şekilde görev atamalarını yapabiliyorsunuz. Görevler arasında bağımlılıklar tarif edebiliyorsunuz. Örneğin analizin başlangıcından yazılım geliştirmenin başlangıcına bir bağımlılık veya analizin bitişinden yazılım geliştirmenin bitişine, analizin bitişinden yazılım geliştirmenin başlangıcına şeklinde bağımlılıkları tarif edebiliyoruz. Delete tuşuna bastığınız anda bağımlılığı kaldırmış oluyorsunuz. Varsayılan olarak hafta seçimli geliyor form yüklendiğinde ama kullanıcılar bunu günlük ya da aylık şeklinde görmek istiyorum seçeneklerini işaretleyerek farklı görünümler kazandırılabilir. Ek olarak bunu taşıdıkça, ki zaten az önce örneğini yaptık, yeni haftalar, yeni günler de chart üzerinde otomatik olarak çiziliyor. Şu an bu yapmış olduğum tanımlarda sadece görevler var. Ben bu görevlere herhangi bir kaynak ataması yapmadım. Eğer ihtiyacınız o iş planlamasındaki görevlere kaynakları da bağlamaksa bunu biz veri kaynağı üzerinden gerçekleştiriyoruz. Veri kaynağınızdaki bu bir S Q L tablosunu dinliyor olabilirsiniz burada belki. O S Q L tablosundaki kullanıcı bilgilerini alıp Gantt değişkenin veri kaynağı bölümünde ilgili alanlarla eşleştiriyorsunuz. Peki portalde nasıl bir görüntü var? Zaten sonrasında Designer'dan bakıyor olacağız. Yeni görev ekle dediğinizde yukarıdaki gibi manuel görevleri oluşturuyorsunuz. İçerisine çift klikle girdiğiniz zaman bakın artık burada kaynaklar diye bir bölüm çıkıyor. Tasarım aracında eğer resource dediğimiz o kaynak kısmını bir sorgunun kolonuyla eşleştirdiyseniz otomatik olarak bu bilgiyi getiriyoruz. Yukarıdakiler standart zaten. Görevin adı, başlangıç tarihi, bitiş tarihi bilgileri. Kaynak kısmına ata dediğiniz zaman da o bağlamış olduğunuz sorgudaki kolondan dönen değerleri size bir liste olarak getiriyor. Bu göreve aynı anda birden fazla kişiyi bağlayabilirsiniz. Seçtiğiniz anda zaten bu kaynağın yüzde kaçını kullanacaksın bu iş için, diğer kaynağın bu iş için yüzde kaçını kullanacaksın şeklinde sorular sizlere yöneltiyor. Yine bir açıklama alanımız var.
Bu şekilde yaptığım anda Tamer ve Taha kullanıcılarını direkt bu görev üzerine ilişkilendirmiş oldu. Bu görevin biraz süresini uzatayım. Burada değinmek istediğim bir konu da renklendirme konusu. Görevlere renk tayin işlemini de yine veri kaynağı üzerinden gerçekleştiriyorsunuz. Eğer herhangi bir kaynağa renk ataması yoksa, yani sizin sorgunuzdan dönen şu kaynak şu renktedir, bu kaynak bu renktedir şeklinde bir tanımlama yoksa, siz kaynak eşleştirdiğiniz anda biz otomatik olarak renk ataması gerçekleştiriyoruz. Buradaki renklendirmenin çalışma mantığı da şu. İki kaynak seçtiğim için ilk seçtiğim kaynağın rengini her zaman chart üzerindeki alanda gösterir. O yüzden pembedir. Sadece Taha olsaydı bu grafiğin, bu bölümün rengi mavi olarak görüntülenecekti. Yine görevler arasında dilersem bağımlılık kurabilirim ya da eklemiş olduğum görevi silebilirim. Burada belki değinmek istediğim tatil günlerinin gösterimiyle ilgili bir konumuz var. Bu Gantt bileşenini şunu söyleyebiliyorsunuz. Tatil günlerini göster, tatil günlerini gösterme. Tamamen ihtiyaca göre tatil günlerinin görünmesi gerektiği, tatil günlerinde de işlemlerin yürüdüğü bir süreçse bu takip ettiğiniz Gantt üzerinde, o zaman tabii ki bu parametreyi açmak lazım. Açtığınız zaman da grafiğimizde koyu renkli bir bölüm görebilirsiniz. Şu an benim tasarım aracındaki tatil günlerimde cuma, cumartesi, pazar tatil olarak işaretli. Ondan dolayı bu bölümü farklı bir renkte görüyorum. Eğer tatil günlerini dikkate alma deseydim nasıl bir görüntüyle karşılaşacaktım? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe şeklinde ilerliyor olacaktım. Yine şu göreve de bir atama yapalım. O da Ecem arkadaşımız olsun. Bu şekilde Ecem kullanıcısına da yeşil rengi verdi. Hem barın rengi hem isimlendirmenin rengi veri kaynağında bağlamış olduğu renk olarak atandı. Bir diğer grafiğimiz bütün verileriyle veri kaynağından beslenen. Ne demek istiyorum? Görevde veri kaynağından geliyor, kaynağa da direkt bağlı, iki görev arasında bağımlılık da mevcut. Planını takip ettiğiniz bütün tasklar başka bir sistemde ya da S Q L tablosunda. Siz o S Q L tablosunu anlamlı bir hale getirip kullanıcıya görsel olarak sunuyorsunuz. Projenin şu an yüzde yetmişini tamamladık bu aşamasının. Bu görev Taha ve Ecem'in üzerinde şu anda. Taha da işte yüzde yetmişini tüketmiş, Ecem yüzde otuzunu tüketmiş şeklinde çıktıyı da gözlemleyebileceği bir formata dönüştürüyoruz. Bu örnekte görmüş olduğunuz grafiğin besleyen tablo örnek bir tablo. Akışı da bu arada doküman bölgesine ekleyeceğiz.
Şu şekilde bir S Q L tablomuz var. Bu S Q L tablomuzda hangi kolonlar var? Task name, start date, end date, description, total, dependency, resource name, resource color ve resource unit kolonları. Title name anlaşıldığı gibi görev adı, görevin başlama tarihi, bitiş tarihi, açıklaması, task kapatma tarihin, bağımlılıkların tarif edildiği bir dependency bölümü. Burada belli bir format var. Süslü parantezleri de içine alacak şekilde. Yine buna da doküman bölgesinde yer verdik. Resource name dediğimiz aslında kaynak, kaynağın adı. Resource color dediğimizde rengini tutuyoruz. Bu grafikte yine az önce bahsettiğim S Q L tablosundan otomatik olarak beslenmekte ve dolu bir şekilde gelmektedir. Kullanıcı burada anlık olarak bir işlem yapabilir ama bir sonraki adıma geçtiğinde bu veriler saklanmadığı için veri kaynağındaki sorguda ne dönüyorsa onları gösterecek.
Şimdi de bu bahsetmiş olduğum özelliklerin tasarım aracındaki kullanımlarından bahsetmek istiyorum. Portalde işletmiş olduğumuz formun form tasarım ekranı burası. Gantt chart bileşenimiz form tasarımı nesneleri içerisindeki grafik bileşenleri altında yerini almaktadır. Burayı sürükleyip bıraktığınız anda form tasarımı üzerine kullanıcı adı ve görünen ad girebileceğiniz bir pencere çıkıp sonrasında değişkeninizi kaydetmiş oluyorsunuz. Ne gibi özelliklerimiz var? Görünür olsun, zorunlu olsun, salt okunur olsun gibi özellikler. Bunlara ek olarak tablo bileşeninde olan eklemeye izin ver, düzenlemeye izin ver ve silmeye izin ver özellikleri mevcut. Bunları sihirbaz özelinde tarif edebildiğiniz gibi formül sihirbazı bölümünden, yani Roles in Editor'dan de senaryoya bağlı olarak revize edebilirsiniz. Eğer Gantt chart'ı manuel giriş yapmak yerine bir S Q L tablosundan okuyacaksanız da bu bölüme bir veri kaynağı tarif ediyorsunuz. Veri kaynağı tarif edilmiş halini de şuradan bakalım. Burada bir Gantt data veri kaynağı var. Bunu zaten video içerisinde bahsetmiştik. O tablo içerisindeki verileri direkt buraya bağladık. Task name, start date, end date, bunlar sorgudan dönen alanlarım. Değişken alanları da sabit bir şekilde gelmektedir Gantt chart için. Görev adı tablodaki task name'e, tamamlanma yüzdesi task complete'de karşılık gelecek şekilde bağlamları oluşturduk. Hatırlarsanız şuradaki sadece resource veri kaynağı, yani tıkladığım anda sadece kaynak bölümünün çıktığı değişkende ise Bir tek resource ile ilgili bilgiler eşleşmiş durumda. Gantt chart bileşeninin bütün değişken alanlarını eşlemek zorunda değilsiniz. Bu örnekte olduğu gibi sadece kaynağa bağlayacağımızı söyledik ve kaynağın rengini atadık. Renk ataması yapmasaydık da zaten sistem default olarak o göreve bir renk tayin edecekti. Özet bölümüne geldiğimizde tatil günleri bölümü önemli olabilir. Bu da tasarım aracı içerisinde tanımlanan tatil günleri verilerine bakmaktadır. Tatil günleri seçeneğini aktif ya da pasif gösterdiğiniz senaryoda portalde direkt yansıyor olacak. Ek olarak saatlerle ilgili de bir detay var. Tatil saatlerinizi de tanımlayabiliyorsunuz Logo Flow üzerinde. Tatil saatleri görünsün ya da görünmesin seçeneğiyle yine Gantt bileşeninizin gösterim kısmına müdahale edebiliyorsunuz. Maksimum yükseklik Gantt'ın yüksekliği olarak tarif edilmektedir. Varsayılan olarak yine beş yüz elli gelir ama daha geniş bir bölümde görmek istiyorum derseniz bunu arttırabilirsiniz. Piksel olarak buraya bir giriş yapıyoruz. Bir de ipucu metni özelliği var. Portal tarafında üzerine geldiğimde aslında çıkan metin benim için ipucu metni. Burada title, start ve end date bilgilerini gösteriyoruz. Tasarım aracında bunun karşılığı da buradaki ipucu metni olmuş oluyor. Görünür olup olmamasını da düzenleyebildiğiniz gibi formatını da müdahale edebiliyorsunuz bu bölümden. Bir de formül editöründe Gantt bileşeni ile ilgili ekstra neler yapabiliyoruz? Buna bakabilmek için bir örneğimiz mevcut. Manuel portalden ekleyebildiğimiz gibi veri kaynağından besleyebildiğimizi söylemiştik. Ek olarak formül sihirbazı üzerinden de siz görevler atayabiliyorsunuz. Buraya yine eklerken bütün Gantt bileşeninin değişkenlerini gönderebildiğiniz gibi sadece kullanacaklarınızı da atayabilirsiniz. Buradaki örnekte task name, start date, end date ve complete ve description alanlarına birer atama yaptık. Sonrasında content'ini add deyip portale yansımasını da sağlıyoruz. Bir alttaki örnekte de resource name ataması mevcut. Gantt'ın içeriğini boşaltmak için remove metodunu kullanabilirsiniz. Veya ben bu kullanıcıya atanmış olan görevleri getirmek istiyorum dediğinizde getTaskByResourceName metodunu kullanarak o kişiye atanmış olan görevleri getirebilirsiniz. Aslında birçok da formül sihirbazı ucumuz mevcut. İhtiyaca göre bu bölümleri de kullanabilirsiniz. Teşekkürler.